Evet, <clears throat> yeni aldığım Starbox uydu alıcısını en azından e, paket içeriğini size tanıtmak istiyorum. Kısa bir video olacak. E, daha henüz jelatinleri açılmamış. Yani daha açam açarken aklıma geldi. Şöyle açıyoruz jelatinimizi. Starbox uydu alıcımız. Evet. Ee, şuradan açılıyor herhalde. Bakalım nasıl bir şey. Ha, buradan mı geldi? Hmm, şöyle bir kutusu var. Evet, şöyle bir uydu alıcı. Tabi e, kullanım kılavuzu. Uydu ayarları nasıl yapılır diye. Sonra yüksel servis istasyonları diyor. Bayağı da fazla bir servis istasyonu var. Ee, bir adet <clears throat> H D M I kablo. Ee, ses çıkışı. Bu normal tüp televizyonlar için kullanılıyor. Gözü. Kumanda gözü. Duvara monte aparatı. Ve esas cihazımız neredeymiş? Şöyle araya koymuşlar. Evet. Küçük ama H D görüntü yapan <clears throat> Starbox ya da Xbox olarak ee, uydu alıcımız böyle oldu. Bir tane H D M I çıkışı var. Zaten gözümüz takıldığı yer. Bir de uydunun takıldığı yer. Bir de efendim U S B iki sıfır yeri var. iki sıfır. Evet, uydu alıcısı gayet güzel gözüküyor. H D M I diyor. Başka da bir şey yok. Adaptörü ve pili var. Burada bir şey daha var. Bakalım neymiş. Ha, kumandası var. Kumandası da nasıl olduğunu merak edenler için şöyle gösterebiliriz. Yani öyle çok da <clears throat> bir şey beklemeyin kumanda ama fena değil. Güzel, iş, iş görür. İnce, gayet ince bakın. Çok ince hem de. Evet, şimdi bu kadar. Garanti belgesine bakmaya gerek yok zaten. <laughs> Bu yirmi gün içinde değişim diyor. Tam bir süresi yok. yirmi gün. Garanti süresi iki. Evet, eğer e, kısmet olursa bir de çalışma videosunu koyacağım.